Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacak? Seyran gerçekleri Ferit'ten saklamasına çok üzülecektir. Seyran Defne'nin evine gelerek Ferit'le konu her şeyi düzeltecektir. Defne'nin asıl amacı Orhan ve yarım bıraktığı hesaplaşmaya son vererek intikamını alacaktır. Ferit ile Seyran tekrar barışarak İfakat ve Orhan'dan hesap soracaklar. Seyran bu arada Sultan'dan gözünü çekmeyecek. Yalı'yı ona dar edecektir arkadaşlar. Anında her şeyden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.